Nevşehir Belediyesi tarafından bundan sonra düzenlenecek ihalelere ilişkin tüm bilgiler Ziraat Bankası kavşağında bulunan dev ekranda yayınlanacak. Konuyla ilgili yapılan açıklamada Nevşehir Belediyesi tarafından çeşitli mal ve hizmet alımlarına ilişkin gerçekleştirilecek olan ihaleler öncesinde ihalenin niteliği ve gerekli tüm başvuru belgelerine ilişkin bilgilerin Ziraat Bankası kavşağında bulunan dev ekranda yayınlanacağı bildirildi. 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu Temel İlkeler başlıklı 5. maddesinde yer alan idareler bu kanuna göre yapılacak ihalelerde saydamlığı, rekabeti, eşit muameleyi, güvenilirliği, gizliliği, kamuoyu denetimini, ihtiyaçların uygun zamanda ve zamanında karşılanmasını ve kaynakların verimli kullanılmasını sağlamakta sorumludur. Düzenlemesi gereği yapacağı tüm ihaleleri kamu ihale platformu, yerel gazeteler, belediye web sayfası gibi yazılı ve görsel mecralarda duyuran Nevşehir Belediyesi, buna ek olarak bu uygulama ile birlikte ihalelere ilişkin daha fazla kişiye ulaşarak daha şeffaf bir ihale süreci gerçekleştirmeyi amaçlıyor.